Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün G günü alışveriş günü. Turgut nedense evimiz şurada olmasına rağmen merdivenden aşağıya indi.
Thanks.
Herhalde o üst katta yaşıyor diye düşünüyorum.
Neyse asansöre binelim.
Binelim.
Valla şu an saat kaç? Saat sekize geliyor. Emekli gibi kalktık, sabah sabah alışverişe gidiyoruz.
Siz de öyle misiniz?
Çünkü arkadaşlar Avrupa'da yaşayanlar bilir.
Erkenci misiniz bizim gibi?
Bu ay gerçi Almanya'da yok o da Avusturya'da her altı ayda bir yılbaşı ikramiyesi ya da yaz gelince izin ikramiyesi veriyorlar. Biz de yılbaşı ikramiyemizi aldığımız için dedik hadi direkt alışverişe gidelim. Allah'tan verdiler, yoksa gidemeyecektik.
Şimdi e, rutin biliyorsunuz her hafta yaptığımız şey. Hofer. Bilmiyorum Türk marketine uğrar mıyız bu hafta? Çok bir eksiğim yok Türk marketinden ama bakalım.
Vallahi böyle diyoruz, eksik yok, sonra yüz euro yüz elli euro verip çıkıyoruz. Hava soğuk.
Yani beş kişi yaşayınca hava soğuk. Şimdi biz arabaya doğru bir gidiyoruz. Turgut'un elinde yine alışveriş arabası.
Mobil. Sağa doğru araba.
Sağ o tarafta. <laughs> Normalde bu tarafa park ediyoruz. Ben de yine vazelinimi sürdüm dudağıma. Bayağı kurumuş sabah.
Evet arkadaşlar, Yasemin onun bir videosunda zaten anlattı vazelini. Vazelimizi sürelim, öyle alışverişe çıkalım. Biz sürmeden çıkmıyoruz artık.
Kesinlikle. Şimdi şöyle bir çevireyim, dışarıyı da çekeyim size. Artık kış geldi. Yapraklar düştü. Şöyle bakın etrafa. Biz de yürüyelim.
Sen şöyle bak. Şöyle öne doğru çeker misin? Bir anlatım yapayım. Evet arkadaşlar, biz hazırlığımızı yaptık. Vazelinlerimizi sürdük. Şu an alışveriş yolundayız. Solda güzel sonbahardan kalan kuru ağaçlar yapraklarını dökmüş. Aşağıda yeşillik, kuşların sesi. Hava maşallah eksi üç derece. Ama biz yine yollarda inşallah alışverişimizi halledip gelmeyi düşünüyoruz. İnşallah izlediğiniz videolar hoşunuza gidiyordur. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz.
<laughs>
Şu gördüğünüz sağdaki ceylana bakar mısınız?
Şey gibi belgesel çekiyormuş gibisin valla.
Belgesel anlatayım.
Bayağı güzel anlattın ha.
Sabah ruhu.
Duygusal. Hay Allah.
Köpeğe bakın. Ne güzel de yürüyor.
İşte biz de şeyler gibi, yaşlı insanlar gibi, buranın şey, emeklileri gibi dışarı çıkıyoruz.
Selim abi.
Şimdi arabaya bir gidelim.
Öyle işte.
Alışverişlerimizi yapalım. Sonra görüşürüz.
Arkadaşlar dur, sonra görüşürüz değil mi? Çekiyorum.
Hı hı.
Mesela bizim işte böyle site kapalı. Burada önemli olan Allah'tan bizim site. Bu kapıyı hep kapalı tutuyoruz biz soğuk girmesin diye.
<laughs>
Kapıyı kapatalım, soğuk girmesin içeri. Değil mi? Bayağı faydalı oluyor ama.
Aynen aynen. Hiç soğuk girmiyor içeri. Bu tarafta mı araba?
Şu anda ileride gördüğünüz arabamıza doğru yaklaşıyoruz.
Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz alışveriş yolunda arabamıza geldik.
Vazelin, vazelin sürdüğüm anahtarımla inşallah birazdan arabayı çalıştıracağım.
<laughs>
Gördüğünüz gibi kontağa doğru gidiyor elim. Vazelin sürdüğüm anahtarımla birazdan arabayı çalıştıracağım inşallah. Ve çalıştırdım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Besmelemizi çektik. Sana soru.
Evet.
Araba çalışmazsa üç aklına ilk gelecek şey. Ne yapardın?
Araba çalışmazsa.
Evet.
Araba çalışmazsa ne yapardım? Şey,
Kış aylarında genellikle bu problem oluyor.
kontağa ba- şeyi basardım. Ne deniyor ona?
Neye? İlk yardım.
Hayır ya, şey var ya, ne deniyor Türkçesini bilmiyorum, kuplungu. Bas böyle çalıştırmıyor musun?
Tamam, yok çalışmıyor, hiç çalışmıyor.
Hiç çalışmıyor.
Akü bitmiş. Heh.
E, bataryasına bakarım.
Ne yapacağım bakıp?
<laughs> Şarj ederim.
Pilini mi değiştireceğim?
Aa, ne yaparım?
Bak bir, ilk yapacağın şey. Panik olmamak. Hani niye çalışmıyor bu? Yapmamak. İki, önce bir kolu komşuya haber et. Topla bir ortalığı. Kolu komşuyu bir çağır gelsin, belki gitarlar hep beraber çalıştırırız ne? Üç, Ö M T C var ADAC Almanya'da.
Adak.
ADAC mı? Neydi ya?
<laughs> Kurban mı adak mı?
Yok, A D A C. Heh.
Adak.
ADAC işte ADAC.
<laughs> Yok kurban.
Kısaltılmış ADAC. Onu ararsınız ama kayıtınız yoksa vallahi illaki ya Hasan ya Mehmet'i arayacaksınız. O da şansı uyandıysa sabah sabah. Ya da bekleyin abi içinde.
Yok, ne yapabiliriz gerçekten? Bir, bize araba teknisyeni olarak bir şey ver bari, bilgi.
Yok, araba zaten kış aylarında akü genellikle zorluk çıkarır. Sanki şey, ben otomobil bir şirkette otomobil sektörü müşteri hizmetlerinde ee, orta seviyede çalışan bir ne memur hani <laughs> ol, olduğum için.
Memur musun? <laughs> Yok, ne yapabiliriz mesela? Yani ne yapabiliriz? Ara- araba çalışmazsa ne yapabilir insan?
Vallahi
Dua edip oturacak mı?
yok, bir kere sonu kesin pahalıya patlayacak. O bir. Yok, bazen şey oluyor hani kış aylarında akü dediğimiz arabada olan elektriği şey yapan, çalışması için lazım olan akü kış aylarında problem yapabilir. İşte dediğim gerçekten Ö M T C'ni çağırabilirsiniz. Eğer o çalıştırabilir, hani çalışır ama bu problem bir daha çıkarsa tek çare akü değiştirmektir.
Hmm.
Ya da mazot arabalarda Glühstift diyoruz Almanca, Glühkerze mesela. Onlar eğer bozuksa
Türkçe ne?
Türkçe'ye buji mi diyorlar galiba, öyle bir şey diyorlar.
Buji.
Hani öyle bir şey. Onlar değiştirmek zorunda kalabilir. Ya da mazot filtresi tıkanıklık yapabilir. Haşim hani mesela onlar.
Hmm.
Ya sanki şey yani.
Aynen. Yani ben sadece bir şey böyle söylemek istedim ama neyse, ilgilenenler vardır kesin.
Şey teker ağzını ölçeyim mi? Evet. Yani olabilir, lazım bilgi.
Çünkü bilmeyenler vardı. Benim gibi mesela.
Fazla bilgi arkadaşlar göz çıkarmaz.
Yok, ben mesela bilmiyorum. Sen araba teknisyeni olduğun için biliyorsun ama bir insanlar bilmiyor olabilir, normal bu.
Yani. Yani.
O yüzden bizi aydınlattığın için Turgut Bey teşekkür ederiz.
Çünkü kol komşu uyandırıp şey, evet, bugünkü araba sayfamızın bölümünden.
<laughs> Sonuna geldik.
<laughs> Evet.
Neyse arkadaşlar, biz bir alışverişe gidelim.
Okey. Önemli olan <laughs> bir şey diyecektim şey.
Sen bir şey mi diyecektin? Söyle.
Önemli olan yok, önemli olan demeyecektim ya. Evet, şu an birinci vites attığımız arabamızla sağa kırıp park yerinden inşallah çıkıyoruz.
Dur, dur bir.
<laughs>
Arkadaşlar Hofer'e girdik. Şimdi patatesler indirimdeymiş şöyle. iki elli üç kilosu.
Mandalina.
Pomelolar bir doksan dokuz.
Şeyler ucuz. Bak bunlar.
Portakallar bir yirmi dokuz. Muzlar bir elliymiş. Avokadolar iki tanesi bir kırk dokuz. Silenler varmış şöyle.
dört elli.
dört elliye aynen. Şöyle bir bakalım. Bize muz lazım ama öbür muzlar daha mı uygun?
Hı? Ya.
Öbür muzlar daha mı uygun?
Gerçi var.
bir elli diyor.
Avokado bir elli.
Şöyle bir bakalım, bir turlayalım. İçerisi yine bayağı kalabalık. Erken gelmemize rağmen.
Geldim altı elli.
Tuvalet kağıtları altı elliye yirmi tane mi?
Bazen altı.
Arkadaşlar geçen gösterdiğim makineyi gördüğünüz gibi üç yüz euroya düşürmüşler. Şu yemek yapma makinesi. Şöyle sürahiler varmış. Suyu filtreleyen. Bu da on euroya düşmüş yirmi eurodan. Başka neler var? Burada bam-, bambular var. Bunlar da dokuz eurodan başlıyormuş.
Güzel güzel.
Şöyle mini fritözler var bizimkisi gibi ama bizimkisi daha büyük galiba değil mi Şatsı? Bu küçük olanı.
Hı hı.
Bu elli euro küçük olanı. Bizimki daha büyük.
Bu kaç litrelik? Bunu göremedim. iki nokta altı çok küçük.
iki nokta altı yani bizimkisi daha büyük. dört mü altı mı bizimkisi?
Bizimki beş, beş buçuk litre mi?
Öyle bir şey. Hı hı. Şöyle tavalar varmış. on üç, on dört eurodan on iki euroya düşmüş şöyle. Başka neler var neler var bakalım sizin için.
Bak kahve makinesi.
Kahve makineleri var böyle üç yüz euroya. Böyle bir <laughs> şöyle bir, e, kalıp var.
Yıktım ortalığı.
Pasta kek kalıbı sekiz euroyaymış.
Şey var bak, çok güzel bizde var ya.
Hmm, robotlar da düşmüş yüz yetmişten yüz elliye şöyle.
Ama bu bir de şeyli bak. Radarlı gösteriyor nereye gittiklerini.
Yani almak isteyenler varsa bakabilir.
Bu Dyson'ın çakması.
Ama iyi olmuyor işte onlar maalesef. Biz bir kere denemiştik.
Değil mi?
Hiç iyi çekmiyor elli beş euroya yani.
Ama ben elli beş euro, yetmiş seksen euroydu bu.
Ama çekmedikten sonra ne yapacaksın ki? El süpürgesi.
Bu ne? Bunu çekmek için.
<laughs> Çocuk odasına halılar varmış.
Urkuschelig aşımaya. Tamam mı?
yirmi iki euro, gece parlıyormuş bunlar biliyor musun?
Bu işi.
Hmm.
Aslında çocukların odasında düşünmesi kaç?
Şöyle beş euroya karıştırma kabı varmış. Şöyle. Bakın arkadaşlar neler var neler. Şunlar on üç euroya düşmüş.
Evet, alarm çaldı. Hırsız yakaladı.
Ekmek sepeti. Şöyle üstünde ekmeğini kesebiliyorsunuz şu tahtanın. İçine de ekmeğinizi koyabilirsiniz.
Başka neler var neler yok.
Hı?
Kurabiye yapmak için, sıkmalı kurabiye yapmak için.
Hı.
Ama onu nereden almışlar bilmiyorum. Öyle koymuşlar. Bakın arkadaşlar şöyle roşerler var. Aslında öğretmenlere almak istiyorum da bakacağım daha dört yirmi dokuz bayağı pahalı ve küçük bu. Bakalım artık öğretmenlere yine bir şey almak lazım. Bu Noel hediyesi olarak burada alınıyor. Neler var başka?
Ben ne oldu? Ne aldıydım ya.
İş ceketi Turgut da almıştı kendine bir tane.
Şeyde sanki tren demir yollarında çalışıyor.
Kaça onlar burada şimdi? Biliyor musun?
Ben otuz beşe aldıydım geçen sene, yine aynı fiyat galiba.
otuz sekiz euroymuş.
Yok yok.
Hı hı.
Benim bir tane şapkam var mı? Başka
<laughs> Ne fena durmadım.
var mı?
Hı?
Bak eldivenler kalmış. Bu ne bu kaleci eldivenleri gibi.
<laughs> Onlar da mı parlıyor? Benim Yiğit'e e, yeni bir okul ayakkabısı almam lazım. Varsa buradan bakayım bir tane dedim de bulabilir miyim bilmiyorum. Çok dağınık. Şöyle arkadaşlar yağların fiyatını da göstereyim size. bir litre yağ üç otuz, iki litresi altı kırk dokuz.
Evet. Geldiğimiz hayat pahalılığına bak.
Yani gerçekten normal değil artık.
Bu yağlar kaçaydı? iki kırk, iki altmıştı.
Aynen.
Şu an altı elli. Sanki altın mübarek.
Eskiden bunlar bir elli idi. Sonra iki elliye çıktı. Şu an altı elli.
Aynen altı elli. Zaten kimse de almıyor artık.
Düşünebiliyor musunuz yani? Aynen. Gördüğünüz gibi yağ bol ama fiyat o kadar fazla ki.
Bir ara yoktu. Bu fiyatı bile yoktu değil mi?
Aynen.
Kalmıyordu.
Bir ara hiç kalmıyordu aynen. Şöyle devam gezelim bakalım neler neler var. Yavaş yavaş ihtiyaçlarımızı alıp
Evet, bunlar çorbaların içine atmak için güzel oluyor değil mi?
yani Al- Almanlar böyle yuvarlak knödel yapıyor onlarla.
Ama biz bunu öteki çeşitlerini kullanıyoruz.
Hı. Neyse biz alışverişe devam edelim arkadaşlar. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar bir alışveriş maratonunun daha sonuna geldik. Dışarısı buz. Gerçekten donduk yani. Neler aldığımızı şimdi size göstereceğim. Turgut poşetleri taşımakla meşgul.
Bir.
Şöyle ilk poşetimden başlayayım. Biz Hofer'le Lidl'a uğradık bugün. Toplam iki yüz elli mi verdik şimdi?
Evet.
Toplam iki yüz elli harcamışız bugün.
iki yüz kırk dokuz nokta doksan.
Yani iki yüz elli olsa nasıl ödeyeceğiz değil mi?
Ya.
Şimdi ben başlayayım bir hemen alışverişimi şöyle göstermeye. Şöyle iki tane müsli rigli aldık. Çilekli. Bunlar Hofer'de çok güzel oluyor. Turgut'la ben çok seviyoruz. İkincisi de bir yerden çıkacak şimdi. Her hafta sonu aldığımız gibi on beşli yumurta.
Tavuk alsak daha iyi.
<laughs> Evde tavuk besleyeceğiz artık. Şöyle yaban mersini aldım.
Islak mendil tuvalet için. Turgut bunları çok seviyor. Şöyle çikolatalı Belinay da gerçi çok seviyor. Rice waffle. Böyle patlamış mısır gibi aldı, öyle anlatayım. Sonra ben iki tane bundan aldım. İş yerinde de çok seviyorum yemeği. Bunlar meyve püreli, sağlıklı atıştırmalık. Şöyle üç tane e, derin dondurucuda balık aldık. Bunu bir böyle iki tanesini sade aldık. Bir tanesi domatesli, peynirli, mozzarellalı. Bunların lezzeti de gayet güzel oluyor. Yanına biraz patates haşlıyorum ben. Şöyle e, Azra'nın sevdiği, o da buradan bakıyor zaten, cipsi. Mandalina aldık böyle yine bir kese. Şöyle e, Azra'nın ve çocukların sevdiği Lebkuchen, zencefilli kurabiye. Artık öyle bir şey. Şu ikinci müsli riegelimiz de çıktı. Bir tane Toffifee, Almancıların getirdiği Türkiye'ye hediyelik devamlı, bilenler biliyordur. Akrabaları, yakınları varsa. Şimdi böyle bunlar indirimdeymiş. Böyle e, bisküvili, arası çikolatalı, çocukların okuluna falan koymaya bunlardan aldım. Bir tane şöyle çekmeli mendil. Görüyorsunuz elimde de sürekli burnum akıyor bu ara benim. Soğuklarda hiç durmaz zaten. Beş tane Kornspitz ekmek, yani iş yerine götürmeye yine sabahları. Sonra, sonra, sonra.
Bunları göstermişim.
Hofer. Ha, bunlar da Hofer'in River Colaları. Turgut için şekerli olan. Şöyle göstereyim. İki tane pirinç aldım. Evde kalmamış. En sevdiğimiz Hofer'in Heumilch Naturjoghurt yoğurdu. Ya Hofer'den daha neler aldık? Ha, şunu göstereyim.
Böyle bir elma aldık. iki kilo.
iki kilo aynı. Bir de çocuklar elmayı çok seviyor demiştim zaten bir önceki videolarda.
iki kilo elma aldık.
Her hafta sonu elma alınır bizim evde. Şöyle yine cips almışlar. Yani almış Turgut. Bir tane ketçap. Hazırda hep bulunduruyorum ben ketçabı bu arada. Evde yedekte bulunsun. Şöyle Yiğit'in sevdiği okula koyduğumuz Actimeller'den çilekli. Bayağı bir muz aldık arkadaşlar. Bu ara muz bizde çok yenilir. Ben de shake'ime koyuyorum biliyorsunuz, detoksuma da. Şöyle bu kadar muz aldık. Arkamdan Pikachu geziyor. <laughs> Turgut para harcadıktan sonra kulakları ayrı oynuyor gördüğünüz gibi.
Benim alışverişten sonraki halim. Evet, hayır. Evet, hayır.
Şöyle bir e, kivi aldım bir paket.
Yine en sevdiğimiz tortellinilerden aldık. Peynirli, Hofer'den. iki dakikada beş, yani hepsini beraber beş dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Suda haşlayın tortellinileri. Muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Çocuklarınız bayıla bayıla yiyecek. Avusturya, Almanya. Almanya'ya buradan selam olsun bu arada. Almanya.
Azerbaycan, Fransa, Almanya, selam.
<laughs> Almanya. Yani hepsine selam olsun. Almanya'da çok izliyormuş bizi. Çok teşekkür ediyoruz. Bilenler biliyordur. Şöyle zencefilli kurabiyeler var burada. Çıkar Noel zamanı tek bunlar. O yüzden şöyle bunlardan aldık. Yine bir ıslak mendil. Evin ihtiyacı. Ee, benim için şekersiz e, kola. Zero. Şöyle e, şekersiz, sağlıklı bir reçel aldım kendime. Salata, salatalık iki tane aldık arkadaşlar. Bir tanesini Hofer'den aldık pahalıya. Bir tanesini de Lidl'dan aldık. Daha ucuzdu. Şöyle bir tane marulumuz var.
Maşallah ne almışsın.
Evet, bayağı almışız. Poşeti Turgut'un üstüne koyuyorum. Buradan devam ediyorum. <laughs> Şöyle Belinay'ın sevdiği kurabiyelerden aldık bir tane. Karışık hazır salata. Pratik oluyor bazen tek salata yemeği bir öğünde böyle.
Şimdi çocuklar mı?
Çocukların yüzü gülsün diye şöyle çikolatalı şeyler var burada çubukta böyle şemsiye diyorlar. Ondan aldık. Belinay siyah ekmeği çok seviyor. Ona siyah ekmek her zaman aldığımız şey. Bir tane rendelenmiş kaşar peyniri.
Yine ekmek. Kahvaltılara
Kahvaltılık Turgut'un öve öve bitiremediği, şöyle yakından da göstereyim. Kahvaltılık ekmeklerimiz. Zaten Lidl'de, Hofer'de her yerde var arkadaşlar bunlar.
bunu da herkes biliyor.
Bunu da bilenler biliyordur. Azra için Maltesers, Maltesers, Maltesers çikolata şöyle.
Grisotti.
Şöyle grisini aldık. Bunu peynirle böyle sürme.
Grisotti.
Grisini işte aslında adı.
Grisotti.
<laughs> Şöyle e, çubuk bandırmaya böyle şeye çok güzel oluyor. Hmm, sürme peynirine. İki tane şöyle kraker aldık yine çocuklara.
Kraker. Karışımı.
Benimle ders çalışırken mutlaka götürüyor hep her akşam. Azra sen bunları oraya koyar mısın? Ben oraya yetişemiyorum. Güzelce de koy oraya, tamam mı?
on tane semel.
Evet, on tane semelimiz var.
yirmi iki ayar.
yirmi iki ayar bilezik şeklinde. Bir tane şöyle kesilmiş mantar aldım.
Böyle.
Şöyle sürme peynirlerimiz var. Şöyle bir tanesi de böyle karışık baharatlı. Başka Hofer'den bir şey yok muydu bunun dışında?
Geçelim Lidl'dan aldıklarımıza. Şöyle Turgut yine bir Krapfen almış.
Berliner.
Berliner. Nereye koydum?
Avusturya'da Krapfen diyorlar.
Ee, arkadaşlar hatta birini düşürmüşüz bir yere. Nereye düşürmüşüz bilmiyorum, bakmamız lazım çıkınca.
Oo.
Ee, şöyle çocukların okulda böyle öğretmenlerine vermek için burada biliyorsunuz ayın altısına böyle Noel değil de tam böyle bir şey var, bir bayramları yani. E, sevindirsinler diye şöyle küçük.
Noel Bayramı.
Noel yirmi dört oluyor ya burada. Hani Nikolo yani hani diyorlar.
Bu da on iki.
Biz de onu hani öğretmenlere böyle versinler diye herkes bir hediye veriyor.
Ha.
Biz de böyle versinler diye çocuklara bunlardan aldık. Öğretmenlerine hediye götürecekler. Birini bir dursun bir elinde tut, ben çıkarayım şimdi. Bundan dört tane aldık. Her öğretmenlerine verebilsinler diye.
Kaçaydı bunlar? Aş.
Bir,
Bunlar Lidl'da bir on dokuz ya da bir yirmi dokuz öyle bir şeydi arkadaşlar.
bir on dokuz mu, bir yirmi dokuz mu öyle bir şey. Defne yaprağı aldım. Bir tane şöyle hazır hemen yapmalık e, kabak çorbası aldım. Tatlı kabak çorbası. Şöyle temizlik bezi aldık bir tane. Nereye koydum? Sen yardım et bana, olmadı oraya koyuyorum biz. Çocuklar geçen aldığımda çok sevdi arkadaşlar, okula götürüyorlar. Şöyle kiri aldık yine.
Bunlar Türkiye'de yok.
Şöyle Lidl'ın var herhalde değil mi kiri? Lidl'ın domateslerini aldık. Şöyle dondurma aldık. Magnum Magnum Lidl versiyonu.
Çakması.
Turgut indirimden Red Bull aldı arkadaşlar. Almak isteyen varsa Lidl'da doksan, doksan beş sente geliyor tanesi.
doksan beş sente geliyor. Ama altı taneden sonra.
Şekersiz bana, şekerli Turgut'a aldık bir tane de. Sonra böyle en sevdiğim şeylerden var. Böyle sebzeli Aufstrich ekmeğe sürebilir peynir yine. Humus aldık bir tane. İki tane lazanya sosu aldım. Biri de yine çıkacaktır.
Bunlarda domuz yağısı, domuz eti falan yok arkadaşlar.
Vegan. Yine bir tane çikolatamız çıktı. Şunun bir tanesi daha çıktı orada. O şuradaydı. Bir tane şöyle e, paprika, ne deniyor? Biber, ta, to, toz biber.
Kırmızı toz biber.
Aynen.
Kırmızı.
Kırmızı toz biber. Sarı değil.
Bakın bunlar böyle arkadaşlar.
Şöyle bir tane peynir aldım. E, Lidl'dan. Türk peynirleri satılıyor.
Bu da ucuzdu. Lidl'da altı altı otuz dokuz.
otuz dokuz sekiz euro yerine.
Biz koli koli alacağız bunu.
<laughs> Şöyle bir tane derin dondurucuya meyve aldım. Ee, aynı şekilde shake, shake'lerimiz için. Bu arada öteki videoda size shake, shaker'ım geldi, onu göstereceğim.
Arkadaşlar.
Neyi?
Bunlar gerçek aynı taze gibi oluyor değil mi?
Aynen. Ve şöyle çocuklara yine okula koymaya püre aldım. Meyve püresi. Ben şu gurkeyi ikide bir düşürüyorum. Salatalık.
İkinci salatalık.
Yok, ikinci saatte ikide bir düşürüyorum ben onu burada.
He.
Evet, çocukların her biri ayrı bir şey sevdiği için onlara da bunu aldık.
Düşünün yani.
Belinay yeşil elma sevdi.
Valla biz elmanın üç rengini alıyoruz. Biri kırmızı seviyor, biri yeşil, biri beyaz.
<laughs> Beyaz elma mı var?
Açık renk.
Yiğit'e şöyle kakao aldım. İçmesi için. Onu buraya koyabiliriz aslında.
Kakao.
Aa, Turgut şöyle bir tane reçel aldı kendine. Al, aa, şey, yaban mersinli. Mersin mi? Mersin mi?
İşte yok zaten herkes biliyor bak şu.
Neyse.
Bu.
Bu. Sonra şöyle sebzeli e, Çin Frühlingsrollesi aldım. Böyle Çin mantısı, Çin mantısı gibi.
Bunlar vegan arkadaşlar. Zepseli. Zepseli Çin zepseli.
İkinci salatalıkta çıktı. Turgut'un kendine aldığı Red Bull şekerli.
Sağlıklı.
Kendime yine böyle shake için bir tane kokos Hindistan cevizli sütü aldım.
Süt.
Bir tane şu e, kırmızı pancar turşusu. İki tane kırmızı biber. Turgut kendine en iyisinden <laughs> ne o? Tıraş
Tıraş köpüğü değil de jeli.
almış. En iyisinden derken yani Lidl'ın kendi markası.
Ya.
Bir tane daha lazanya sosum çıktı, onu da onun üstüne koyalım da. Arkadaşlar şu sosları mutlaka deneyin. Süs hava sos, tatlı ekşi sos, hatta iki tane aldım. Nuggets'larda bu e, aldığım sebzeli Çin şeyinde çok güzel oluyor böyle yemesi. İki tane aldım. Belinay bizim çok seviyor. Ve bir tane şöyle e, bebek püresi aldım meyveli. Onu da bir tarif deneyeceğim. Onun için aldım. Sağlıklı bir tarif gelecek. Böyle. Alışverişlerimiz bu kadar mı? Bir de tuvalet kağıdı aldık. Onu da göstereyim şöyle hemen. Şöyle bir tuvalet kağıdı aldık yine. Olmazsa olmaz evin. Alışverişlerimiz bugünlük bu kadardı. Zaten geçen hafta eti bayağı almıştım. O yüzden et alışverişi yapmadık. Bu kadar.
Düşünün yani. Et alışveriş işinde yok. Tek Aldi, Hofer'le Lidl iki yüz elli euro.
Yani maalesef.
Yani bizde bu her hafta sonu alınan bir şey. Hani üç çocukla başka çare kalmıyor. Hatta her şeyi de almıyoruz değil mi yani?
Yani her gördüğümüzü almıyoruz tabii ama yine de hani çocukların yemeğinden en azından hiçbir şey esirgememeye çalışıyoruz. Allah'a şükür.
Arkadaşlar alışveriş videoları çok hoşunuza gittiği için böyle alışveriş videoları çekiyoruz artık. Tek alışveriş videoları çekmiyoruz da, değil mi? Hani?
Yani alışveriş videolarını böyle ekstra çekiyoruz sizin için. Çünkü alışveriş videolarının daha çok izlendiğini görüyoruz. Ama tabii ki vloglarımıza devam ediyoruz her şekilde. Bizi takipte kalın. Abone olmayı, yorum bırakmayı, bir like yapmayı unutmayın. Şimdilik alışveriş videomuzu kapatıp sıradaki vlogumuza geçeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.